Ofisassist hatırlatma, çalışanların iş programlama ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik özelliklerle donatılarak toplantılarınızı, ödemelerinizi veya unutulmaması gereken notlarınızı ve tüm etkinliklerinizi planlamaktadır. Öncelikle hatırlatma modülünü açıyoruz. Ofisassist hatırlatmanın kullanım özelliklerini birlikte inceleyelim. Daha sonra örnek hatırlatmalarımızı oluşturacağız. Ekran, geçen hafta, bu hafta ve gelecek hafta şeklinde görüntüye sahiptir. Geçmiş ve gelecek hafta hatırlatmalarını kolayca liste halinde görmemizi sağlar. Yeni hatırlatma ekle butonuyla hatırlatmalarınızı ekleyebilirsiniz. Bugün, ileri ve geri butonları. İleri geri oklarıyla hatırlatmaların tarihlerinde ilerleyebilir veya geriye doğru gidebilirsiniz. Bugün butonuyla bulunduğumuz zamana döneriz. Arama kısmında dilediğiniz hatırlatmalara kolayca erişebilirsiniz. Tarih kısmı bulunmuş olduğumuz tarihi gösterir. Öncelikle yeni hatırlatma oluşturalım. Tarihi ve saati ayarladıktan sonra hatırlatma tanımını girelim. Hatırlatma tanımına örneğin ofis toplantısı yazalım. Hatırlatma açıklamasına örneğin ofiste haftalık değerlendirme toplantısı yapacağız şeklinde yazalım. Anımsatma ayarlarını, önceliğini ve durumunu ayarladıktan sonra anımsatma maili bölümüne kendinizin veya ilgili kişilerin mailini yazarak anımsatma maili gönderebilirsiniz. Kişi maillerini aralarında virgül bırakarak ayarlamanız gerekmektedir. Ve bu şekilde kaydedelim. Göründüğü üzere hatırlatmamız kaydedilmiştir. Bu şekilde sınırsız hatırlatma ekleyebilirsiniz.